Ah eniştem ha. <laughs> Eniştemden akşam 70'lik rakıyı içtik. Eniştem evde şu anda çorba içiyor. Yatıyor. Don. Biz ayaktayız, devam ediyoruz. Çekiyoruz. Çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Çevirdik, çekiyoruz. Kiraz. Başka bir şey yok. Menü akşam sağlamdı, şimdi zayıf. Sabaha kadar içerim. Ben de bünye sağlam. Ne 70'likleri gördük biz öyle. <laughs> Eniştem uçtu. Eniştemin götünde pireler uçuşuyor şimdi. Pireler. <laughs> Aynı eniştem var. <coughs> Ana. Kedimiz de var. Lan. <laughs> Sen benim yanıma mı geldin oğlum? Oy senin yerim. Ana, bıdı bıdı bıdı. Cins kedi. Van kedisi. Van kedisi. <laughs> Kedimiz de var. Gel. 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 Kucağıma. Geldim. Gel. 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 Bıdı bıdı bıdı. <laughs> Şerefine eniştem. Sen uyu, ben içiyorum. Sen uyu uyu. Donuna yap. Ben içiyorum. Dedim bu dünyanın anasını şeyini ya. Ben bu dünyaya bir daha mı geleceğim ben? Değil mi? Bir daha mı geleceğim ben bu dünyaya ben? Benim rahmetli babam da öyle derdi. Ben bu dünyaya bir daha gelmeyeceğim. Gelirsem kedi gibi gelirim. İt gibi gelirim. Ne anlamı kaldı? Ne yaşayacağım ben? Şimdi yaşıyorum. O zaman yaşayamayacağım. Tekme atarlar bana. Şimdi yaşayayım da tekme atmasınlar. <laughs> Dünya güzel, yaşamak güzel. Cenab-ı Allah bu bize canı vermiş, yaşayın diye. Yiyin, için, eğlenin. Kırgınlık yapmayın. Malda mulkta gözünüz olmasın. Toprakta şunda burada gözünüz olmasın. Yiyin, için, eğlenin. Ben bunun aynısını yapıyorum ya. Yiyorum, içiyorum, eğleniyorum. Para nedir ya? Para adamın elinin kiri, kiri, kiri. Para ki, elinin kiri. He. Ben o parayı tutsaydım şu anda Perşembe'ye satın alacak kadar param olurdu. He. Ne yapayım parayı ben? Malı mülkü.